Vay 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 vay. Plakayı plakayı söktü abim. Resmen beni sahile getirdi. Abi kralsın kral. Woohoo. B M W motorla sahile geldik. Yıllar sonra. Abi yavaş yavaş lan yavaş. Ne yapıyorsun abi? Aa, lan motora zarar vereceksin. Sen sakin ol bakayım küçük. Sen sakin ol. Haydar Haydar. Hiçbir şey bildiğin yok. Senin abin woohoo, manyak bir şofördür. Ben var ya ben. Bu motor ehliyetini bakkaldan almadım. İzle Süleyman izle. Lan abi adamları izleyeceğiz lan lan lan. Abo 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 abi. Abi yapma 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 yapma. Tamam tamam dur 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 dur. Lan millet ezip hapse sokacaksın bizi, dur. Allah aşkına bir yerde dur. Dur da güneşlenelim. Tamam tamam ne korkaksın tamam. Şurada duralım. Ah, kızın biri selfie falan çekiyor. Gel Süleyman gel. Ben de selfiesine dahil olacağım. Yalnız şey diyeceğim bak. Şu ileride bir tane hot dogçu gördüm. Bak görüyor musun? Stand var. Git oradan bize iki tane hot dog al. Tamam mı Haydar? Hot dog standı mı? Nerede? Ha şurayı diyorsun. Tamam abi alırım ama sen az önce bana Süleyman mı dedin, yoksa ben karakteri görünce aklıma Süleyman'ın hayatı mı geldi? Yoksa bugün günlerden Süleyman'ın hayatının günü olduğu için ve ben aynı karakteri kullanarak yıllardır çekmediğim bir seriyi çektiğim için mi Süleyman diyesim gel... Neyse ya, ne diyorum oğlum ben, videonun giriş vakti geldi ve abim gördüğünüz gibi manyak motoruyla beni bugün sahile getirdi. Süleyman lan pardon Haydar. Haydar basma lan basma. Haydar in lan o motordan in. Abi bir dur iki dakika bir dur. Allah Allah dur. Vay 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 vay. Fena bir şey ya. Fena. Abi. Senin makina yemin ediyorum kitap ha. Ya abi bundan ben de sürer miyim büyüyünce? Haydar sen yirmi üç yaşındasın ve hala büyümüyorsun. Farkındasın değil mi? Bu saatten sonra da büyümeyeceksin. Aman Allah'ım. Acı gerçekler yüzüme vurulunca ne kadar da zor oluyormuş lan. Acı gerçekler yüzüme şılak diye bir tokat. Tokadı ben yedim, abim tribine girdi. Evet, ne oluyor lan? <laughs> G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte uzun zamandır devam etmediğimiz çılgın çocuğun hayatıyla birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün G T A beşin en çılgın, en manyak serisiyle birlikteyiz. Çılgın çocuk Haydar yıllar sonra geri döndü ve abisiyle birlikte bir B M W S bin ara... S bin değil mi lan o? Bir C B R o başkaydı. S bin değil mi lan bu? S bin arar. Ulan bayağıdır kullanmıyorum motorları oyunda falan. Unuttum anasını satayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi abimizle birlikte sahile kadar geldik. Çünkü plajda böyle biraz takılalım. Hem böyle ne bileyim hafta sonundan yeni çıktık ya. Böyle biraz rahatlayalım. Hem de böyle birazcık karı kız ya üf, anladınız işte. Arkadaşlar bugün Haydar abisiyle birlikte plaja geldi ve bugün öyle biriyle, ben ne çok bugün dedim lan bugün.
Arkadaşlar öyle biriyle karşılaşacak ki ve onu öyle bir tavlamaya çalışacak ki çılgın bir bölüm bizleri bekliyor. Bakalım neler olacak. Haydar kimi tavlamaya çalışacak? Hep birlikte göreceğiz. Yalnız benim gözüm bir şey takıldı. Durun hemen şunu bir fixleyeyim. Heh, şimdi oldu. Oh. Bakalım ne yaptığımı kaç kişi gördü. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Bak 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 bak. Avını yakalamaya çalışan Arizona kertenkelesi gibi kıvranıyor abim. Lan abi, o kız sana öyle bakar mı lan? Allah akıl fikir versin, şuna bak. Kertenkele gibi triplere giriyor. Oğlum kızlar için böyle triplere girmeye gerek yok lan. Yani ben çılgın çocuk olarak kızları çok rahat tavlayabiliyorum ya. Allah'tan abim gibi değilim. Heh. Havalıyım oğlum ben. Havalı. Ay, kaslarıma dokunmak ister misiniz hanımefendi? Yüzde yüz organik. Ay sağ ol canım, ilgilenmiyorum. <laughs> Organikse de sana, bana ne? Selfie çekiyorum ben burada. Yalnız bugün plaj aşırı güzel ya. Aşırı güzel. Yaz geldi ya. İnsanlar plajı da doldurmuş anasını satayım. Şuna bak. Tavuk kanat gibi yatıyor hepsi. Allah'ım ya. Acıktım ha. Şuradan bir hamburger al. Ananı avradını. Lan! Bu kız. Bu kız o kız değil mi? Lan! Lan G T A beşin kapağındaki kız. Vallahi o. Kur'an çarpsın o. Oha! Abla! Abla ben senin çok büyük bir hayranım. Abla inanamıyorum. Abla! Oğlum harbiden o lan. Abla! Lan G T A beşin kapağındaki kız. Oğlum bütün fotoğraflar doluymuş anasını satayım. O kadar çok Alexis Texas fotoğrafı kaydedersen olacağı o. <clears throat> Yani abla. Abla bir selfie çekinebilir miyiz? Abla. Ay ne ablası çekelim ya. Ben henüz on dokuz yaşındayım. Ve hayır, foto çekinemeyiz. Eziklerle çekinmiyorum. Ne? on dokuz yaşında mısın? Nasıl lan? Sen benden küçüksün lan. Lan ben yirmi üç yaşında. Oğlum abla dediğim kız benden küçükmüş. Allah'ım inanamıyorum. Lan dünyanın en güzel kızı lan bu. G T A beşin kapağındaki kız. Oğlum G T A beşin kapağındaki kız. Allah Allah. Bütün kızlar da kaçtı ha. Sahili kirletip gittiler lan. Oğlum kimse kalmadı. Acaba sahili temizlesem çevreci ayağına birkaç kız gelir mi? Bilmiyorum ki ya. Belki de şu çöpleri kaldırırsam birkaç kız gelir de verir. E, yani numarasını. <clears throat> Haydar nerede lan bu arada? Ben onu yemek almaya yolladım. Gelmedi bak hergele. Dur bir gideyim bakayım ne yapıyor oralarda. Haydar! Haydar gel lan buraya gel. Seninle çöp toplayacağız sahilde. Aa o da kayboldu galiba. Yok geri geldi. Haydar! Çöp toplayacağız çöp. Burada çöp birikmiş. Sen orada ne yapıyorsun ha? Gelsene oğlum. İki saat nerede kaldın?
Vay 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 vay. Hay maşallah. Haydar bu kim? Abi G T A beşin kapak fotoğrafındaki kız var ya. Hani sarışın yükleme ekranındaki. Oymuş. Tanıştım. İsmi Olivia'ymış. O Olivia mıymış? Aman Allah'ım. Ne kadar da güzel bir Olivia'ymış. Allah'ım dünyada gördüğüm en güzel kızsın. Merhaba, tanışalım mı? Ay merhaba, tanışmak istemiyorum. Çünkü benim zaten... O tövbe estağfurullah, o ne lan? <laughs> Herif tek tekerlek gidiyor. Ay benim zaten sevgilim var. Onur. Onurcuğum. Hadi gidelim hayatım. Bir hamburger alacaksın, alamadın ya. Allah Allah. Nerede kaldın? Öyle valak sipariş verememişimdir ya. Bekle iki dakika Olivia. La oğlum neyini anlamadın? İki tane acılı hamburger Adana usul. Abi ne diyor anasını satayım? Öyle bir söylüyor ki anlamam mümkün değil. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nasıl yani? Şimdi bu dağ ayısı bu güzelim kızla Haydar nasıl? Nasıl olur oğlum? İkisi birbirine çok alakasız lan. Vallahi inan ben de anlamadım abi. Lakin bir tahminim var. Arkadaki Passat abi. Baksana, özel plaka. otuz dört Ares bin dokuz yüz elli üç. Abi belli ki herif aşiret paket. Şuna baksana. Zenginlik var. Ya kadınlar böyle zenginliklere bayılıyor abi. Oğlum zenginlikse zenginlik lan. Benim de Espin ararım var. Olivia. Olivia ya bende bir Espin arar var. Binmek istemez misin? Yani ayıptır söylemesi, kendisi baya pahalı bir motor. Ay yok canım, ilgilenmiyorum. Beni arabadan aşağısı kesmiyor. Ya bir şey diyeceğim hayatım. Yani sen niye müdahale etmiyorsun, sevgiline yavşıyorlar? Öyle öyle mi olur ya? Vallahi hiç fark etmemişim Olivia, kusura bakma. La sıkıntınız mı var la? Siz benim manita mi yürüyünüz? İnek gibi hatun. Şu magandanın esiri olmuş resmen. La şu göğsündeki kıllara bak. Anasını satayım Belgrad ormanları gibi. Süleyman ben bu herife dalarım ha. Pardon Haydar, sana niye Süleyman diyor. Tövbe estağfurullah. Abi dur saçmalama. Herif aşiret paket sıkıntı çıkar. Ya oğlum istediği kadar aşiret paket olsun. Ne yapacak lan? Bir tane vurur yapıştırırım. Şu... Tövbe estağfurullah. Abi ben onu demek istemedim. La oğlum şehirdeyim diye artistlik yapma. Burada sıkamam sanıyorsan diz kapaklarına sıkarım. Seni yemin ederim altı ay var ya tuvalete değneklerle yollarım. Defolun gidin lan buradan. Bir daha görmeyeyim sizi. Tamam. Tamam abi. Tamam sakin ol. Biz gidiyoruz. Yürü abi yürü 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 yürü. Sıktırtacaksın kafamıza, yürü. Abi abime kusura bakmayın. Abi ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Oğlum kız çok güzel. Herif resmen barzo lan. Nasıl bakar böyle bir adama? Abi ne demek nasıl bakar, görmüyor musun? Herifin altında Passat var anasını satayım, full dolu gırtlak kadar. Yani onu da geçtim. Herif zengin, varlıklı.
Abicim biz altımızda motorla gelmişiz. Allah'ım yarabbim bize mi bakacak, ona mı bakacak? Oğlum tabii ki de bize. Lan benim vücudum var. Haydar oğlum o kızın bana bakması lazım. He abi sorma. O da öyle diyordu zaten. Of ne kadar kaslı bir erkek diyordu. Ben hemen bakayım diyordu. Abi biraz gerçekçi olur musun? Altında bir tane motor var lan. Allah Allah. Terlikle geziyorsun anasını satayım. Herifin silahı bile altındandı yani. Böyle bir kızı tavlamak için aşırı zengin olmak lazım oğlum. Kız çok ünlü. Oha. Abi şuradakini görüyor musun lan? Oha. Oğlum sınırlı sayıdaki M beş C S değil mi lan? Abi vallahi o. Vallahi o. Gel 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 gel. Abi şu arabanın güzelliğine bak. Oo. İşte altında böyle bir şey olacak ki kız sana bakacak. Harbiden değil mi lan? Oğlum çok iyi Haydar. Yalnız şu motoru niye kapatmadın? Hır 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 ötüyor Haydar ya. Allah Allah. Kapatsana şunu şöyle. Oğlum. Lan çok iyiymiş. Haydar. Aşiret çocuğunun arabasından çok daha iyi değil mi? Herhalde abi. Görmüyor musun anasını satayım? Sınırlı üretim M beş C S lan. C S. Abi bunu olan adam zaten her türlü kızı tavlar. Şöyle bir arabamız olsaydı o kızın yanına çekseydik var ya, kız anında sana düşerdi abi. Anında. E, yanındaki lavuk silahlı, keko, aşiretli. Onun her yanı aşiret olsa ne olacak abi? Senin altındaki bu arabayla kız sana bir kere baktın mı? Kızı yanında nasıl tutacak abi? Tut, tutamaz değil mi Haydar? Tutamaz. Tabi lan, nasıl tutacak? Oğlum aşırı havalı bir araba var altımda. M beş C S. Haydar. Hadi diyelim tuttu. O zaman ne yapacağım? Ne yapacaksın abi? Hazırlıklı gidecek. Şuradan bir yerden bir levye bulacaksın. Levye ile gerekirse lavuğun kafayı da yamultacaksın. Tıpkı şu korumaları yamulttuğun gibi. Çünkü abi bu anlattıklarımızı yalnızca bu araba bizde olursa yapabilir. Yani sende olursa yapabilirsin. Çaktırmayın. Abimi şu an çok fena gazlıyorum. İzleyin oğlum şu tipe bak baba nasıl yamuldu. Yani abi sen bu arabayı alabilecek güçteysen dört tane korumanın elinden zaten o kızı her türlü alırsın. Abi direkt kucağına atla direkt. Oğlum Haydar, anlattıkların aşırı gaza getirdi lan beni. Lan ben dayanamayacağım. Ben bu arabayı çalacağım Haydar. Uaa! Haydar! Uaa! Ben bunları döveceğim. Sonra G T A beşin kapak kızını. Aa! Haydar! Kapak kızını tavlayacağım. Uaa! Ne oluyor lan, ne oluyor? Abi fena gaza geldi oğlum. Saldırıyor lan. Şşş, çaktırma çaktırma çaktırma. Güzel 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 güzel. Şşş, sessiz sessiz sessiz. Beni görmüyorlar, beni görmüyorlar. Helal abi, helal. O kız senin olacak.
Sessiz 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 sessiz. Oğlum bir dakika çıt. Ha, korumalar gidiyor valla. Çıt. Çıt lan. Allah kahretmesin. Çıt lan. Oğlum çok zor lan. Heyecanlandım. Abim bir yandan orada dayak yiyor ya. Aa, Haydar! Bağırma abi bağırma. Heyecan yaptırıyorsun bağırma. Şşş, kay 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 kay. Tamam. Tamamdır oğlum, açtım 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 açtım. Abi! Aslansın sen abi aslan! Haydar! Kapak fotoğrafındaki kız benim olacak. Beyler çocuk arabayı çalıyor. Aa, lan! Aa, yürü git lan yürü git. Atla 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 atla. Bas gaza bas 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 bas. Aa, yakalayamadı yakalayamadı. Kaç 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 kaç. Abi sana başarılar başarılar. Ben buradan uzuyorum. Oğlum çaldık lan, M beşi çaldık. Woohoo! Oğlum abimi gaza getirdi, ben inanamıyorum. Allah kahretmesin. Atlattık değil mi lan onları? Atlattık atlattık. Tamam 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 tamam. Şimdi G T A beşin kapak fotoğrafı kızının yanına gitme vakti. Hey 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 hey. Selam güzelim selam. Nerede o sevgilin? Ortalıkta yok. Selam kapak fotoğrafının güzeli. <clears throat> Arabamla geldim de ya. Ay neredesin Onur ya? Neredesin? Oha. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Benim gibi bir kadını bile imana getirdi bu araba. Ay bu bu sınırlı üretim M beş C S değil mi? Aman Allah'ım. Ay sen az önceki çocuksun. Şu kaslı salağın yanındaki. Ay benimle fotoğraf çekinmek istemiştin değil mi? Çekinelim mi? Bilemiyorum ya tatlım, bilemiyorum. Yani ya seninle fotoğraf çekinme isteğim birazcık kaçtı biliyor musun? Yani beni reddettin sonuçta. Ben çılgın çocuk Haydar. <laughs> M beş C S süren bir adamı reddetmiş bir kızla yani benim ne işim olabilir ki? Benim vaktim kıymetli. Sen şimdi fotoğraf çekinmiyorsan Allah bilir eve gidince yani ca- camları falan da silmezsin yani. Ay yok. Yok silmez olur muyum? Silerim. Ben cam temizliğinde çok iyiyimdir. He. Peki sabaha kadar çatır çutur PlayStation oynamakta? Ay onda çok daha iyiyimdir. Sonuçta ben G T A beşin kapak fotoğrafındaki kadınım. Yani ben çok güzel G T A beş oynarım. Ay seninle birlikte striptiz kulübüne gideriz G T A beşte. Striptiz kulübüne gideriz diyorsun G T A beşte. Bak ilgimi çekti şimdi kapak fotoğrafındaki kadın. Olivia. E tamam o zaman gel gidelim bize madem. Vış anam babam. Sanki altı aydır tuvalete çıkmamışım. Yürüyüşüm değişti lan resmen. altı kilo bırakmışım var ya Olivia.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Olivia, senin bu çocuğun yanında ne işin vardır? Aşiret paket abi. Basıldık, G T A beşin kapandaki kız basıldık. Abi, abi açıklayabilirim. Ben ben arabayı gösteriyordum yani arabayı ondan sonra... Lan ne korkuyorsam gerçi. Altımda B M W M beş C S var. Kardeş bu kız bundan sonra benim. Yani kendisi de öyle istiyor. Hele senin ağzın nelerdir kurban. O benim manitamdır. Olivia. Ay Haydar doğruyu söylüyor. Ben Haydar'dan ve M beşinden etkilendim. Onunla gitmek istiyorum. Hay o dilini ısırdım. Ne güzel de konuşuyor. Allah'ım ya Rabbim. G T A beşin kapağındaki kız. Duydun mu kardeş? Duydun mu? Olivia benimle geliyor. Artistlik yapma. Hele artistlik yaparsam ne olur la? Ne yaparsın küçük? Ne yaparsın? Hayda! Silah çekti lan. Silah çekti. Abim de yok yanımda. Abim de yok. Kardeş ben ben şey yaparım. Memur bey! Memur bey! Elinde silah var. Bana doğrultuyor. Abu polis. Ne oluyor gençler burada? Ne oluyor? Bir problem mi var? Ne lan senin o elindeki? Kabadayılık mı yapıyorsun burada? Ha? Ehliyet, ruhsat, kimlik, taşıma belgesi, arındırma belgesi, kaldırma indirme belgesi ne varsa sökün. Öyle Kosmer Bey, kaldırma indirme belgesi nedir? O, o bende yoktur. Karakolda sana gösterirler kaldırma indirme belgesini. Gel sen benimle gel. Ha şöyle. Yaşasın emniyet, yaşasın. Tutuklayın komiserim, tutuklayın. Hadi gidelim hayatım, hadi gidelim. Emniyet işi emniyete aldı. Atla gel atla. Seni arkada götüreyim gel. Kolay gelsin memur bey. Kolay gelsin. Ey yavrum ey, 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 ey. Görüyor musun Olivia? Görüyor musun? M beşimle şehir magandalarından kurtuldum. Kızım zenginsen zaten her türlü kurtulursun. Ey yavrum ey. Ay o şans eseri olmadı mı? Yok canım. Ben zenginim diye geldi polis oraya. Param var da benim biraz biliyor musun? Ayıptır söylemesi yüz milyon dolar gibi. Ay yüz milyon dolar mı? Çılgın çocuk. Beni acilinden evine götür. Acilinden. Ay araban çok güzel. Biliyorum biliyorum biliyorum. Bence de çok güzel. Allah'ım iyi ki çalmışım. Yani almışım. Ay çalmışım derken? Yani iyi ki bu müziği çalmışım. Bu müzikle birlikte M beş C S fena yanlıyor. Bak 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 bak. Ey yavrum ey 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 ey. Makaslara bak makaslara makaslara. Ey yavrum ey. Oğlum şehir magandası gibi sürüyorum lan. Acayip süper M beş. Acayip. Hoppa. İşte buna ben derim. Acayip iyi.
Vay yavrum vay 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 vay. Lan yanlamaktan eve gelemedik resmen. Güya tüm gün PlayStation oynayacaktık ama şu karizmanın yanında PlayStation falan hikaye kaldı. Oğlum çok güzel lan, çok güzel. Şuna bak, şuna bak. Kızdan çok ben hasta kaldım. Allah'ım abim olmasa zor alırdık bunu. İşte güzelim, burası bizim ev. Ters ters gireyim dedim ama neyse, düz girelim, bir şey olmaz. Şöyle bırakalım. Gel güzelim, gel. Oğlum M beş sayesinde, dur flaşım nerede? Şu araba sayesinde kızı paketledim. Dünyanın en seksi arabası değil de ne? Şuna bak. Ufak tefek çizikler olur. Neden biliyor musun Olivia? Çünkü birazdan sende de olacak yani PlayStation oynamaktan. Ya bu gayet normal. Gel. Her güzelin bir kusuru vardır derler. Oğlum çok güzel lan. Çok güzel. Olivia. Aşırı mutluyum var ya, aşırı. Seni tavladım. M beş C S M oldu. Oğlum daha hayattan ne isterim lan? O ne lan? Şşş, Olivia. Sen bekle, sen bekle. Sapık var galiba. Lan! Lan sapık! Bahçemizde ne işin var lan çırılçıplak? He? Ne işin var? Zombi misin lan sen? O ne oğlum? Lan. A- Abi? Sen misin? Haydar. Benim lan. Ben. A- abi. Abi. Ne oluyor lan, ne oluyor? Oğlum iyice korku filme dönmeye başladı. Abi açıklayabilirim. Abi ben ben vallahi Olivia'yı alabilmek için abi erkenden çıktım. Yoksa yoksa yapmazdım abi. Vallahi bak. Yani yoksa ben almasam Olivia orada o kekoyla kalacaktı abi. Olivia'yı tavlayabilmek için beni kullandın lan. Beni kullandın çılgın çocuk. Ölümlerden ölüm beğen. Abi şimdi spesifik olarak ölümlerden ölüm beğen doğru bir cümle değil. Çünkü zaten bir kere ölüm yani ölürsün. Başka ölme... Olivia abim niyeti bozdu. Kaç Olivia, kaç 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 kaç. Güzelim kızı devirdik. Allah, hiçbir şey görünmüyor lan, hiçbir şey görünmüyor. Abi lan ne yapayım lan, ne yapayım? Allah Allah, o tipinle kız sana bakar mıydı? Benim gibi yakışıklısını gördü de kız sonra dedi ki Allah dünya varmış. Abi yaptırma bunu bana. Olivia atla atla atla. Ay ne oluyor? Atla bin. Bizim PlayStation işi başka bahara kaldı. Abi çekilsene, zombi gibi niye takip ediyorsun? Manyak mısın? Allah Allah. Abi çekil. Ulan eziyoruz adamı. Şöyle dönelim. Anasını satayım, zombiye bağladı, ölmüyor da. Kaç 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 kaç. Oğlum sanırım hafiften onun sevdiği kızı böyle tavlamama kırılmış olabilir. Ama birazcık. Yani tamam. Birazcık fazla tepki vermek de haklı olabilir Olivia ama abartıyor yani.
Oğlum o değil de asıl G T A beş abartıyor anasını satayım. Videonun sonuna geldik diye midir nedir? Şuna bak, kar yağıyor resmen. Oğlum yani M beş sayesinde kız tavladık ama kızı eve götüremedik çünkü abim evde bekliyor. Videonun sonuna gelelim. Bari bir yere çekelim de kızla takılalım. Sıkı tutun Olivia, sıkı tutun. Uuu, buz fena kaydırıyor lan. Bu yerler hep buz olmuş ha. Woo! Şuna bak. Yalnız M beş C S var ya. Akıyor akıyor. Hay maşallah. Dünyanın en güzel görünümlü arabası. Oğlum şuna bir bakın, şuna bak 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 bak. Yılan. Ben böyle bir şey görmedim baba. Harika bir şey, harika. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün M beş C S aldık. Daha doğrusu çaldık ve onunla G T A beşin kapak fotoğrafındaki kızı tavladık. Hey yavrum hey. Çılgın çocuğun hayatı bu videoyla da kaldığı yerden devam etmiş oldu. Daha fazla çılgın çocuk için takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çılgın çocuğun maceralarında manyak bir videoyla daha seriye dönüş yaptık. Arkadaşlar bugün çılgın çocuk abisini kandırarak fena bir em. Kaza oldu mu orada? Hiçbir şey görmedik ki. Oldu mu lan? Sürttü mü çılgın çocuk? Artık bilmiyoruz ki anasını satayım. Arabanın ne yerini sürttük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abisini kandırdı ve M beşi çalarak G T A beşin kapak fotoğrafındaki kızı kendisine aşık etti. Çılgın çocuğun hayatında ilk defa araba modifiyesi yerine araba çalma işlemi yaptık. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çılgın çocuğu böyle mi daha çok sevdiniz? Yoksa araba modifiyeleriyle mi? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Oğlum bu arada M beş aşırı iyi duruyor lan. Yemin ediyorum var ya, mükemmel bir şey. Türkiye'de bundan galiba bir tane var. Ya o kadar özel bir araba. Bu M beş C S bambaşka bir makina. Neyse konuya dönelim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Ne diyorsunuz? Çılgın çocuğun hayatı nasıl devam etsin? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Babacığım! Baba! Bunlar katil baba, katil! Bunların Balboa'yla bağlantısı var. Babacığım! Babacığım koş! Korsanı öldürüyor, yetiş! Baba! Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne diyorsun Terminator? Ne diyorsun? Babacığım! Yavru! Yavru! Yamuk yavru! Korsanı dövüyor, beni dövüyor. Bunlar Balboa'nın ekibinden. Lan ne diyorsun Terminator? Ne diyorsun? Oğlum sakin ol lan. Ne demek dövüyor? Ne oluyor lan? Koşun lan! Koş! Oraya! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Teşkilat mısınız lan? Korsan! Korsan geldim oğlum, geldim. Oraya rahat bırak lan korsanı.
Lan. Ne oluyor lan burada? Amcasının sivrisineği, amcasının. Eee? Terminator korsan dövüyor. Bir, ben de anlamadım ki abicim. Ne oluyor lan Terminator'cığım? Ne oluyor? İyi, babacım. Babacım vallahi bilmiyorum. Biz dayak yiyorduk en son. Dayak yiyorduk. Bu hayvanlar çok güçlü babacım. Bunlar Balboa'nın akrabasıydı. Tehdit ediyorlardı bizi.